Çin'le yapmış olduğunuz projenin e, içeriğinden bahseder misiniz? Çünkü bunu yapan çok fazla firma yok bildiğim kadarıyla.
Yani şöyle, Çinlilerin Tarsus'ta bir fabrikası var. Ee, e, devlet kapatmıştı. Zehirli gaz e, ürettiği için, zehirli gaz attığı için devlet tarafından kapatılmıştı. Onlar da bize müracaat ettiler. Daha önce e, daha basit sistemlerle kendileri çözmeye çalışmışlar ama olmadı. E, bize müracaat ettiler, geldiler, o konuştuk, anlaştık. E, filtrelerini yaptık. Allah'a şükür şu anda da gümbür gümbür çalışıyor. <laughs> E, yüz bin metreküp kapasiteli, yani yaklaşık sekiz buçuk metre yüksekliğinde devasa bir filtre yaptık. E, bununla biz tabii memleketimiz adına, firmamız adına gurur duyuyoruz. E, niye? Yani Çinlerin teknolojisi yüksek. Çin'de her şey daha ucuz deniyor. Onlar Çin'den de tabii teklif almışlardı, proje almışlardı. Bizim projemizi daha çok beğendiler ve bize yaptırdılar. E, biz bu şekilde olunca tabii hani gurur duyduk kendimizle.
Tabii. Tabii şimdi Çinli bir firmanın bu isteği takdire şayan. Tebrik ediyoruz biz de sizleri.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi az önce aynı zamanda fabrikalarda, sanayiler dışında restoranlar için de filtre bacaları üretiyoruz, filtreleme yapıyoruz dediniz ki Adana'dayız, mangalın şehri burası için çok gerekli.
Tabii. Evet.
Burada e, geniş kapsamlı hizmetler veriyorsunuz. Peki bununla birlikte e, başka hangi bölgelere var?
Tabii. Ee, biz Adana başta olmak üzere aslında tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya hizmet veriyoruz. Kısa bir geçmişimiz var ama e, filtrelerimiz tercih ediliyor. E, kullanan insanlar memnun. E, geçen hafta mesela İrlanda'ya bir filtre gönderdik. E, İrlanda'da mesela Avrupa filtreleri de var. Mesela İngilizlerin ürettiği filtreler de var. E, biz aynı kaliteyi üretiyoruz ama onların belki yarı fiyatına üretiyoruz. O yüzden yurt dışına da bizim ihracatımız var. Adana'nın dışında Türkiye'nin hemen hemen her iline biz elektrostatik filtre yapıp gönderiyoruz. Montajını da kendimiz yapıyoruz, test edip devreye alıyoruz. O şekilde Türkiye'nin her tarafına, Avrupa'ya, dünyaya, Irak'a mesela Kuzey Irak'a yaptık, gönderdik.
Yani üretimden kurulum aşamasına kadar TARELSAN makine olarak işlerinizin başındasınız.
Tabii tabii.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizin de ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.